Selamlar. Bugün Hanzo oynuyorum. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Neden video atmıyorum? Çünkü Murat'ın sunucusunu düzeltmeye çalışıyorduk. Yani bir arkadaş düzenlemişti. Ondan sonra geri patlattı sunucu yetkisi alınca. Yönetmenliği beceremiyordu. Öyle işte sunucu düzenlemeye çalıştım birkaç gün boyunca. Ondan sonra artık dedim ben video atayım. 2 hafta boyunca video atmıyorum dedim. Ondan sonra oturdum işte video çekiyorum. Normalde ben de alacaktım. Sağ olsun karşısı salmadı. Ondan sonra bir arkadaş da Hanzo banlayacağını sanıp Hanzo aldı. Ben dedim Hanzo almak zorundayım yani. Yoksa Hanzo oynayamıyorum dedi adam, ne yapayım. Ben de Hanzo almasaydım kimse salmayacaktı o adama. Ve o adam da aile inşallah güzel oynar. Sanki ben seni almak zorundayım. Adamsın. Zaten oraya gidene kadar 5 tane dolar hemen red alırım. Ondan sonra şu küçüklere giderim. Oradan 3 level olsam 4 level olunca da direkt fokusa gideriz. Hemen şunu alayım, gel kankam. Yukarıdakine gitmeye hiç cesaret edemiyorum. Anca böyle Q vuracağım ki sakın gelme. Kadita çok güçlü. Harbi çok güçlü ya. Birkaç yer oynadım da dedim bu hero neymiş. Sen mi alacaksın onu? Tamam sen al. Epic Ligi'nde ne şey çalardık lan, buff. <laughs> Giderdik buff çalardık sadece. Başka bir şey yaptığımız yoktu. Tabi o zamanlarda bilmiyor Epic'ler. Hadi lan. Hadi be oğlum bana sal. Altın ürünü var o kadar. Yanlış item. Hayır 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 hayır. Hı, tamam. Çok güzel. Hem de harika. Şunu da ver bana. Buff'a daha varmış ya. Niye bekledim ki? Şimdi Çengi gelecek, bir tane ulti sallayacak kafama. Ondan sonra önce de öldü olacağız. Ulti çakmış. Kadita da kaçmak zorunda kalmış mecburen. Şimdi bu Bandit de gelirse kafama vurursa sıkıntı yapar. Gel buraya.
Aa, bedenim gelmiş. Hiç fark etmedim ha. Az daha ölüyormuşuz. Yukarıda mı öldü? Evet. Ya. Neyse, benim sorunum, yapacak bir şey yok. Ulan madem o kadar intikam aldın Hamako, niye atmıyorsun? Oynuyor. Evet, çekme kendini. Teşekkürler bana saldığın için. Bazı aptallar var salmıyor da. Şu an öne geçip ondan sonra... Ya. <laughs> Ne yapıyorum ben? Kan biriktirmem lazım. Of abi, gördüm yani. Ondan sonra dedim gelmez. Ama geldi işte. Keşke şuradan kaçsaydım ya. Of, adam Layla'yla da öldürürüm dedi yani, hiçbir şey yapamamış. Bu mu yapacağın şey? Hayır bak, sal onu ya. Bunların dertleri ne ya? Her maç geliyorlar. İlla bir buff'ımı çalan geliyor her maç. Niye? Bir kere öldüm diye. Lan sen 20 kere ölüyorsun, biz bir şey diyor o yüzden. Şu an full oyuna odak oynamam lazım. Ve orada ben de farkındayım. Çok yanlış yerde bedenimi atmış olabilirim. Ama oradan hemen kesip çıkmak istiyordum. Olayım buydu. Ama kesemedim işte. Ben zaten öyle şansı bırakmam. Sağ olsun Kadita Hanım da çaldı buff'ımı. Üf, double kill mi? <laughs> Altı ürünüm var ya. Biraz doğru hareket edin lütfen. Yes, gördüm. Çok güzel.
Kaplumbağa mı alıyorlar? Dediğim gibi bir daha şansa bırakmayacağım. Şarj bildirim yeter. Her videoda geliyorsun. Neredesin sen? Gel buraya. Öldürürüm niyetiyle girdim ama öldüremiyorum. Bizim takım da ben sizi çok iyi iş yapıyor maşallah var. Discord artık konuşabilirim ben. Çünkü bizim takım hem oynuyor hem de çok güzel. Yine şansa bıraktım işimi ama. Ya. Ciddi misin sen? Şurada aga. <laughs> Çok kolay olmadı mı? Ben dedim orada W şey yapayım, bozayım. Ondan sonra şey yaparım. Şey yaparım, anca şey yaparım. Bozayım. Yine de ben bunu öldürürüm dedim. Maalesef ki nasip olmadı, öldüremedik. Sanki biraz kötü oynuyorum ya. Ama bugün en az bayağı girdik. En azı yok bunun ya. Ciddi anlamda en azı yok. Kestiremiyorum ne kadar girdiğimizi. O yüzden biraz oyundan canım sıkılmış ve bu da performansımı etkiliyor olabilir. Geleceğiniz mi? Tamam, sıkıntı yok. Benim gitmeme vakit kalmıyor. Adamlar kesiyor. Acaba ilkten midi düşürdüğüm o yüzden mi yoksa karşı takım mı kötü, orayı kestiremedim cidden. Size bir şey söyleyeyim, ben buna bitmez savaş çıkarım. Evet, bugün şunu da öğrenmiş olduk. Keşke sana salsaydım ama sonunda aklıma geldi. Bedenimi oraya bırakırsam bedenime doğru gelir ve bu da benim orman almamı, kaplumbağa almamı biraz daha engeller. Şu an Benedetta'nın beni gözlerinde o kadar eminim ki. Benedetta çok mantıksız oynuyorsun kanka. Gerçi farm yapmaya çalışıyordur. Tamam git. Salacağım beni.
Çok duvar diplerinde durursa bizim takım direkt ölürler. Acımazlar vallahi. Bekliyorum. Bundan sonra bir buff'ı salarım Kadita'ya. Hayır hayır hayır. Bu ne ya? Ne standdan kurtulabiliyorum ne bir şeyden. Hayır. Maşallah yargı. VIP ben olamadım. Üstelik killerim de az. 19 kilo olmasına rağmen. Kadita çok iyi oynadı bizim Kadita. Efsaneydi yani. Çok iyi yerlerde gank atıp çok iyi yerlerde killerini çıkarttı. Hemen seni de alayım ben. Teşekkür ederim. Artık kill oynama vakti ya. Artık kill oynayacağım yani. Bizim takım kastı ve hiç yani şu kule altına bile bedenimi bıraksam hiçbir şey yapamazlar. O durumdalar. Lütfen lütfen lütfen. <laughs> Ya lütfen ya. Ya bu ne? Sen bana geleceksin değil mi Bandetta? Seni gözlüyorum ben şu an. Her zamanki gibi şunu çıkıyorum. Tam Bandetta'yı gördüğüme göre girebilirim çok rahat bir şekilde. <sighs> Neden? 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 Buff'ı Kadita alsın. Zaten taşıyamıyorum bir de şimdi buff alıp görgüsüzlük yapmayalım iyice. Ben sana ne yapacağım şimdi? Good game. Kadita buff almayacak sanırım.
Bence de artık bir lord alıp oyunu bitirelim ya. Fazla uzamasın. Zaten küçük bir açıklama daha yaparım. Hangi video olacağını. Ondan sonra videoyu bitiririz. Adam lord aldı ben şey yapana kadar. Kanka canımı doldurayım diye. Tamam. Kill mi aldım lan ben? <laughs> Ay sonunda kill. Ulti geldi. Sakın ha. Bizim şeyden korktum Layla'dan. <laughs> Çok iyi bir maçtı ya. İlkten çok iyi gankler atmayı başardım yani bana göre. Ne kadar orman gitsem de çok iyi gankler atmayı başardım. Artı olarak bizim Kadita da çok iyi gank atarak bizim takımımızı taşıdı diyebilirim yani rahat bir şekilde. Hala ligim efsane 5 evet, çünkü bayağıdır oyuna girmiyorum. Dediğim gibi sunucu düzeltiyorum. 7.8 iyi ama Freya bizden daha çok almış. Hemen şu istatistiklere bakalım. Böyle 0.6, 0.7, 1.9 çok değişik işler ya. Panoyu niye kopyalıyorsun savaş kodunu? %24 hasarı ben vermişim. Takımda hasar veren ikinci kişiyim. %11 hasar da ben almışım. Şimdi feeder midir diye kusura bakmayın. Hemen video atmam lazım. Çünkü bayağıdır atmıyorum dediğim gibi. Artık daha sık video atmaya çalışacağım. Şu etkinlikten de görevimi alayım. Şimdi hemen diğerki videonun ne olacağına geçelim. Söylediğim üzere Murano sunucusunu ayarlamaya çalışıyordum ve burada sunucunun bütün kanalları falan filan. Kanalları, rolleri, botları çektim, botları ayarladım. Ondan sonra ve benzeri ve benzeri işler. Biliyorsunuz zaten sunucu ayarlamak çok kolay bazıları için. Hamako bot, evet bu benim botum yani. Adını da gördüğünüz gibi. İstediğiniz komut ekletebiliyorsunuz. Yani mesela dir ki birisi ne de gelişmiş mute komutu istiyoruz. Ben araştıracağım, bulacağım, kodu yazmaya çalışacağım. Şöyle bir şey, ben CS'ini bilmiyorum, o yüzden hazır kodlar alıyorum. Hemen aldığım sunucuları söyleyeyim. Kodar çok iyi bir sunucu ve kaç K'ydı? 12K üyesi var. 12.000 üyesi var. Harika kodlar var. Bazı kodlarda sorun çıkıyor. Nasıl sorun? Yani hiç şey kod bilmeyenlerin yapamayacağı ama kod bilenlerin küçük bir yapacağı bir sorun. Yani öyle sorunlar. Yani tavsiye ederim. Küçük sorunlar var. Zaten şey yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz buradan JavaScript kullanmanızı tercih ederim. JavaScript'e gidiyorsunuz. Sorunuzu yazıyorsunuz. Hop hemen hallediyorlar. İkinci olarak da Maximus Boys.
Evet, ama Maximus Boys kod ve kod, bir de bir tane daha sunucusu var. Ben kodu kullanıyorum çünkü bildiğiniz üzere kodları alacağız. Ses açılmıyor ama yakın zamanlarında düzelteceklerini umuyorum. Bir de bedava VDS alabilirsiniz. VDS ne? Sanal sunucu, botunuzu full aktif etmek için kullanılan bir şey. Nasıl? Çekilişlerle yetkili alımı geç, yetkili alım yanlış bak. Bedava VDS diyor. Bedava VDS'de nasıl alıyorsunuz? Kanalınıza abone, onu kanalına abone oluyorsunuz. 30 davet yapıyorsunuz. Bir normal sunucusuna katılıp 30 davet yaptıktan sonra 2 GB RAM'inizi VDS, yani 2 GB RAM ile VDS'inizi bir aylık alabiliyorsunuz. Yani beleş VDS işte, bildiğiniz üzere VDS'ler ucuz, zaten ucuz ve 30 davetleri alabiliyorsunuz hiç yatırmak istemiyorsanız. Ben VDS'siz kullanıyorum botumu. Elimden geldiğince aktif etmeye çalışıyorum ve şöyle bir şey var. Bazen embed eklemedim. Bunları düzelttim. Mesela şunu düzelttim. Ondan sonra bak böyle bir şeyler yaptım. Bakın böyle bir şeyler yaptım. Niye ki cümleyi iki kere tekrarladım ben de bilmiyorum. H öner. Bu H öner farklı, H istek farklı. Mesela hemen yapalım bir tane. H istek mut yazdığımda isteğiniz alınmıştır. Teşekkür ederiz. İstek hemen benim sunucuma geliyor. Sunucuma da herkesi beklerim ve daha kanallar ayarlanacak. Bu isteğe gittiğimde kimin olduğu, eylemin ne olduğu, ID'si ve isteği yazıyor. İkinci olarak bir de siz sunucunuza çektiğinizde ayrı bir şey daha var. Mesela H öner bla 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 yazsam olur. Evet, onun çünkü şeyini değiştirmiştim. H önerle H istek aynı karışmasın diye. Sunucu önerim yaptım. Sunucu önerim yaptım. Sunucu öneri. Evet, sunucu öneri yapmışım. Yanına arasına tire de koyabilirsiniz. Bu sunucu önerisi sadece sizin sunucunuz için geçerli. Mesela H sunucu öneri ne olsun? Burada örneği yazmayacağım. Şey kanal olsun. Ressam kanalı açılsın. Ressam kanalı açılsın. Hemen ben bunu yazdığımda sizin ayarladığınız kanala bir hemen mesaj gönderiyor bot. Evet, istek öneri şikayete biz göndermiştik. Gördüğünüz gibi yeni bir öneri var. Gönderen Hamako önerisi ressam kanalı açılsın. Buradan başkası evet veya hayır'a basabiliyor. İstediği gibi ayarlayabiliyor. Bu emojileri değiştiririm sonra. Evet, kötü emojiler var. Onun dışında işte H yardım yazdığınızda tabi bu da şey olmadı. Hepsi tamamlanmadı botun. Sadece sunucunuzu davet ederek bana destek çıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi H yardım yazdığınızda her şey çıkıyor. Genel komutların hepsini yazmadım şu an. Mesela başka komutlar falan vardı. H istek, H öner, onları eklemedim mesela. Onun dışında böyle davet linkini falan buradan bulabilirsiniz. Destek sunucusu da zaten benim sunucum. Gelip bir sıkıntı olduğunda hemen benimle görüşebilirsiniz. Bu videom bugünlük bu kadardı. Ha, diğer videonun konusu bu olacak. Hemen şey yapalım.
Bot nerede ya? Heh, Maliye Bakanı botu. Bu botu bilenler bilir. Bilmeyenler ise daha yeni öğrenecek ve harika bir sistemi var botun. Nasıl ayarlandığını anlatacağım. Tabii ki de tek bölüm olmayacak. Tek bölüm olsa en az benim bir saatimi veya 2 saatimi bunu harcamam lazım. Ve videonun yüklenmesi de çok uzun süreceği için yani tek bir bölüm yapmayacağım. Kategori kategori ayıracağım ama şöyle ayıracağım. Mesela bir komut varsa diğer kategorideki komutla bir yani şeyse alakalıysa o komutu da göstereceğim. Mesela ben bir tanesi görmüştüm. Income'u gösteriyor. Pardon, income'u göstermiyor. Başka yeri gösteriyor. Orada maaş ayarlama var. Ama başka yerde de collect income var. Bunu söylemiyor ve diğer videolarında söylüyor. Bu sefer de insanın kafası karışıyor biraz. Ben hiç YouTube'dan bakmadım, açık açık söyleyeyim. Direkt şunu yazdım. Help. Ondan sonra buradaki command'a tıkladım, şu komut linkine. Command list linkine. Teker teker hepsine baktım. Hepsini anlamaya çalıştım. Böyle yapmaya çalıştım. Yani bu diğer videomuzun konusu bu olacak. Sıkılabilirsiniz ama bazen yani bazıları bunları çok istiyor ve bunu anlatan çok az kişi var. Özellikle maaş konusunu. Maaşları otomatik mi yatıyor, yatmıyor mu, bunu hepsini anlatacağım. Girdiğimde sadece şunu yapıyorlar. Maaşı böyle ayarlıyorsunuz. Bitti. Veya güncel bir sürümünü şey yapan yok. Bu yüzden çekme gereksinim duydum. Yoksa biliyorsunuz dediğim gibi YouTube'da olan videoları ben çekmek istemiyorum. O Spotify şeyini kendim bulduğum için çektim. Yoksa onu da çekmezdim hiçbir şekilde. Evet, diyeceklerim bu kadar. Bir isteğiniz arzunuz olursa hemen yorumlara yazıp bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hepinize görüşmek üzere.